Kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi bu gece size neler söylemek isterdi ve ilişkinizle ilgili neler düşünüyor, bunları öğreneceğiz, soracağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda şifa enerjisini arttırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Bu geceki his yüklememiz içsel rehberliğinize güvenmenin mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? İçsel rehberliğinize güvenmenin mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört enerji seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren yüklemesi yapılacak kanalıma abone olan arkadaşlarım için. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle bu gece aklınızdaki kişinin genel enerjileri nasıl, ilişkinizle ilgili genel olarak neler düşünüyor, bunlara bakalım. Güç, başarı, aydınlanma, pozitiflik, ego, baba figürü dedi. Eşek metaforu olarak duyguların farkında olmayan, her işe düşünmeden atılan, kıt anlayışta olan, fark edemeyen. Biraz dünyasal durumlara çok yönelmiş biri olarak geliyor aklınızdaki kişi. Daha çok güç elde etmek, başarı elde etmek, para kazanmak isteyen enerjilerde geliyor ve bu yüzden birazcık böyle duygularını geri plana alan bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Daha çok kendi maddesel durumlarıyla ilgilenen enerjilerde olarak geliyor. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak eğer genel tutumu, davranışı nasıl dediğimizde biraz saplantılı bir durum içerisinde diyebiliriz, ruh hali içerisinde. Genel olarak ilişkileriyle ilgili bitişleri sevmeyen enerjilerde daha çok, yani burada biraz egosu yüksek biri olarak geliyor ve sanki başarısızlık olarak, yani bir ilişkinin bitmesi onun için bir başarısızlık olarak adlandırılıyor. Bu yüzden bu durum onu birazcık öfkelendiriyor diyebiliriz. Bunun yanı sıra kendi sorunlarını çok böyle önemseyen ama karşısındaki kişilerin sorunlarını çok da böyle dikkate almayan enerjilerde, biraz bencil enerjilerde olarak söyleyebilirim. Çok ketum enerjilerde, duygularını çok fazla aktarmayan ya da tepki çok göstermek istemeyen enerjilerde, daha çok böyle içten içe bir şeyler yaşayan bir aklınızdaki kişi var. Sizi nasıl görüyor dediğimizde sizi kıskanç enerjilerde ve güvensiz enerjilerde görüyor. Biraz sorun çıkaran bir yapınız olduğunu düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi. Yani en ufacık şeyden kıskandığınızda, işte ona ithamlarda bulunduğunuzu, haksız yere ithamlarda bulunduğunuzu söyleyen, düşünen enerjilerde olarak geliyor. Ve bu noktada birazcık böyle aldatılmayla ilgili sıkıntılarınızın olduğunu düşünüyor. Yani aldatılma korkunuzun olduğunu ve bu durumun da ilişkiyi ciddi şekilde sıkıntıya düşürdüğünü söyleyen enerjilerde.
Sadık olduğunuzu sizin düşünüyor aklınızdaki kişi ama biraz özgür ruhlu olduğunuzu, çok da sizin de böyle sorumluluk almayı çok isteyen enerjilerde olmadığınızı da düşünüyor. Aranızdaki enerjinin çok kıymetli olduğunun farkında ama sıkıntılı süreçlerden evet geçiyorsunuz onun gözünden baktığımızda da ve özellikle sürekli aynı hataların yapıldığı, aynı sıkıntılı durumların içerisinden geçildiği bir ilişki olarak adlandırıyor aranızdaki durumu. Ama aranızdaki tüm sıkıntıların üstesinden gelineceğini, bunu yapabilecek güçlü olduğunuzu, ilişkinizin bu şekilde güçlü olduğunu düşünen enerjilerde. Burada biraz şey var sanki, özellikle aranızda kıskançlıkla ilgili sorunlar varsa ciddi şekilde, ya sen işte uzatıyorsun gereksiz yere, işte aslında ben işte seni aldatmıyorum ya da ben sana sadığım diyen enerjiler de geliyor aklınızdaki kişi. Sizi birazcık bu konularla ilgili size ithamlarda bulunuyor diyebiliriz yani bu açıdan. Şimdi ilişkiyle ilgili genel düşüncelerine bakalım. Bu ilişkinin başında aslında aklınızdaki kişi böyle çok sabırlı enerjilerde olmuş, davranmış olabilir. Böyle çok ağırdan alan enerjilerde olmasa da böyle sabrettiği ama böyle güzel şeyler yaşayacağınızı düşündüğü bir ilişki olarak görmüş. Cümleyi toparlayamadım. Hemen toparlıyorum. Yani aranızdaki ilişkinin böyle çok güzel, birbirinizi mutlu edecek, tutkusal bir enerjisinin olduğunu ve güzel şeyler yaşayabileceğinizi düşünen enerjiler de geliyor. Ancak burada bazı şeyleri ilk etapta göremediğiniz, bazı şeylerin hep böyle altta kaldığı, gizli kaldığını düşünen enerjilerde yakın geçmişle ilgili, ilişkinizle ilgili. Şu an enerjisine baktığımızda Kupa sekizlisi ve aile kartı geldi. Kupa sekizlisi çok değerli olarak görülen, önem verilen bir şeyi geride bırakmaktan bahseder. Şimdi aklınızdaki kişinin çocukları olabilir, çocuklardan dolayı bu ilişkiye ara verilmiş olabilir ya da aileyle ilgili sıkıntılı durumlar varsa eğer, bu yüzden ilişki bitmiş olabilir. Ama burada genel enerjiye baktığımızda ortak enerjide de bugünün, şu anın enerjisinde aslında çok da böyle istemeye istemeye ilişkinin bittiği ya da ara verildiği bir sürecin olduğunu ve mutsuz olduğunu söyleyen enerjiler de geliyor. Yakın gelecekte neler olacak? Koruma, sevgi, rehberiniz her zaman yanınızda dedi iyi dilekler kartı. Birazcık şey öyle söyleyebilirim. Kılıç şövalyesi birazcık kavgadan, soğuk enerjilerden bahseder. Aranızda bir iletişim olacak olabilir yakın gelecekte ama birazcık böyle kıskançlıktan kaynaklı olabilir. Bir öfke enerjisinin artmasından kaynaklı olabilir. Yakın gelecekte birazcık böyle tartışmalı bir sürecin sizi beklediğini söyleyebilirim. Konuşamadım. Şimdi size neler söylemek isterdi bunlara bakalım. Aklınızdaki kişinin size söylemek istedikleri neler?
Evet, ciddi şekilde üzüldüğünü söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin. Şu an yaşadığınız ayrılık ya da soğuk enerjilerden dolayı mutsuz olan enerjilerde sizin çok masum bir enerjiniz olduğunu düşünüyor ve açıkçası sizi güvenli bir liman olarak, sığınılacak bir kişi olarak görüyor diyebiliriz. Şu an özellikle üzülüyor ama sabrettiği bir sürecin içerisinde ciddi bir özlem enerjisi var. Sizi özlediğini söylüyor. Hem de sabrediyor. Yani bu sorunların, sıkıntıların ortadan kalkmasını isteyen ve bunun için doğru zaman bekleyen enerjilerde geliyor. Sizin ona karşı sadık olduğunuzu çok net biliyor. Aslında o da size karşı sadık olarak geliyor. En azından böyle söylüyor. Ama özellikle böyle hiç beklemediği anda ortaya çıkan bazı şeyler onu ciddi zor duruma düşürmüş olabilir. Şimdi özgürlük kartı, kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve erkin irade dedi. Şimdi burada şöyle bir şey var. Sanki yaşadığınız sıkıntılı o ayrılık durumunun sebebi çocuklardan kaynaklı olabilir. Çocukları varsa, çocuklar yoksa da burada başkalarından, üçüncü kişilerden kaynaklı bazı şeyleri feda etmek, daha doğrusu üçüncü kişilerden dolayı sizinle ilgili bazı şeyleri feda etmiş olarak görünüyor. Ve burada artık buradaki sorumluluğu her neyse o sorumluluğu ortadan kaldırdıktan sonra, yapması gereken şeyleri yaptıktan sonra, o özgür olma durumuna geçtikten sonra sizinle iletişime geçerek oradaki sıkıntılı durumları ortadan kaldırmak istediğini söylüyor. Ama şu an enerjisinde sadık ve aslında ciddi bir özlem enerjisi içerisindeyim dedi aklınızdaki kişi. Devam edelim. Evet. Evet, kendini toparlamak isteyen enerjiler de geliyor. Birazcık böyle maneviyata doğru yönelmiş olabilir ya da yaşadığınız şeyleri sorgulayarak haksızlık yaptığını düşünen enerjiler de olabilir. Kendinden büyük birinden destek alıyor olabilir. Böyle kale gibi sağlam olan birinden, ona ciddi şekilde yardım eden birinden destek alıyor toparlanabilmek adına olabilir. Bu noktada kendini toparladığı o şifalanma enerjisini gerçekleştirdikten sonra kavuşmak için, affedilmek için çabalayacağı, böyle eyleme geçeceği bir sürecin olacağını söyleyebiliriz. Şu an enerjisinde birazcık böyle ruhsal olarak kendini toparlamaya çalışan bir aklınızdaki kişi var. Kadersel olarak bunları yaşadığınızı düşünüyor ve açıkçası iki kadersel kartı ve çaba kartı beraber geldi. Burada artık istediği şeyin, yani sizinle barışmanın, kavuşmanın gerçekleşmesi için kadersel olarak bazı şeylerin tamamlanması gerektiğini düşünüyor ve bununla ilgili de çabalamak isteyen, çabalayacağını söyleyen enerjiler de geliyor. Güzel geldi.
Şimdi konuşturma kartlarımızdan da alalım. Size neler söylemek isterdi? Korktuğum için kaçıyorum her şeyden dedi. Seni çok arzuluyorum dedi. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Seni çok merak ediyorum dedi. Beni hala sevdiğini hissediyorum. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor dedi. Şu an bir ilişkiye hazır değilim dedi. Ruhsal olarak biraz kötü enerjilerde geldi aslında. Yani toparlanmaya çalışan enerjilerde geldi. Benim hayalim sensin dedi. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim dedi. Çok güzel geldi kartlar. Evet. Burada aslında hala sevgisi, isteği devam eden enerjilerde olarak geliyor aklınızdaki kişi. Sadece hayatındaki bu sıkıntılı durumların ortadan kalkması gerekiyor. Bununla ilgili de ciddi bir zamana ihtiyacı var gibi görünüyor. Bazen birbirleri için gerçekten en iyisi olan iki insan birbirleriyle birlikte olmak için daha büyük engellerle yüzleşmek zorunda kalacaktır. Seni seçerdim yüz yaşamda, yüz dünyada, gerçekliğin herhangi bir versiyonunda seni bulur ve seni seçerdim dedi. Açıklanamaz eş zamanlılıklarla işaretlenmiş bir karşılaşmada kozmik olarak bir araya getirildik dedi. İlk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı. Birlikteliğimiz bu evrendeki iki varlığın deneyimleyebileceği en güçlü, en derin ve en saf sevgi şeklidir dedi. Sana olan özlemim hiç dinmiyor. Bu beni sürekli şaşırtıyor dedi. Evet, güzel şeyler söyledi. Şimdi yakın gelecekle ilgili şaman kartlarından mesaj alalım bugün. Hemen kartlarımı da alıyorum. Aklınızdaki kişiyle ilgili, ilişkinizle ilgili neyi bilmeniz gerekiyor? Gece açılımlarında şaman kartı kullanmıyorum ama bugün böyle. Demek ki bugün almamız gereken mesajlar var. Şifa çemberi geldi. Hemen davet mesajını okuyorum düz geldiği için. Hayatınızda mavi bir gökyüzü tezahür ettirmek için yaratılışınızın bazı yönlerine göz atmanız önemlidir. Şifa çemberine güneyden girin ve geçmişteki olayları hala nasıl devam ettirdiğinizi düşünün. Batıya doğru devam edin. Hangi ilişkilerin sizin için zararlı olduğunu düşünün ve enerjinizi boşaltın. Kuzey adım atın ve kendinize şu soruyu sorun. Tutkularımı ve onları göstermeyi biliyor muyum?
Doğu istikametine hayatınızı bir sonraki bölümünü nasıl yaşamak istediğinizi hayalinizde canlandırarak şifa çemberindeki gezintinizi sonlandırın. Her yanın için dakikalar mı, günler mi, aylar mı, ne kadar zaman harcayacağınız size kalmış. Fakat işiniz bittiğinde yolculuğunuzu tamamlayıp çemberin dışına çıktığınızdan ve yaşam yolculuğunuzu gözden geçirdiğinizde emin olun dedi. Evet. Şifa çemberine güneyden girdiğinizde ancak geçmişteki olayları hala nasıl devam ettirdiğinizi düşünün lütfen. Daha sonra hangi ilişkilerin sizin için zararlı olduğunu düşünün ve enerjinizi boşaltın. Daha sonrasında tutkularımı ve onları göstermeyi biliyor muyum diye sorun. Ve son olarak da son adımda da bir sonraki bölümü nasıl yaşamak istiyorsunuz hayatınızın? Bunun hayalinizde canlandırarak şifa çemberindeki gezinizi tamamlayın dedi. Hayalinizi gerçekleştirebilmek adına tezahür ettirmeniz gerekiyor. Hayal kurmak çok basit gibi görünüyor ama o kadar büyük bir enerjisi var ki. Çünkü kurduğunuz hayalle kalbiniz de duygularınız da devreye giriyor. O frekansla beraber ki en yüksek frekans kalpten çıkan frekans, zihinden çıkan o beyinden çıkan frekanstan kat kat yüksek bir frekans. O yüzden isteklerinizi canlandırdığınızda, hayal ettiğinizde, tüm duygularınızı katarak hayal ettiğinizde emin olun sisteme gönderdiğiniz o enerji çok büyük bir enerji oluyor ve bundan faydalanmayı alışkanlık haline getirin diyebiliriz. Evet, açılım bu şekildeydi. Size uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizde sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. His yüklemesi için de yorumlara evet yazabilirsiniz. Teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.